Evet arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bu videomuzun konusu video başlığında da görmüş olduğunuz üzere craftrise ping sorunları, oyundan atma sorunu hakkında olacak. CraftRise geçenlerde bir duyuru yayınlamıştı. İşte e, bu sorunla ilgileniyoruz diye falan fistan, ben düştüm. Bu arkadaş bize gelmiş, bir şunu keselim. Bakalım bu kendini kestirmeyecek gibi ya. Şöyle bir gidiyormuş gibi yapalım. Hayır, kırdı lan. Oğlum yapma lan. Neyse arkadaşlar, craftrise işte e, biz bu sorunlarla ilgileniyoruz falan fistan dedi ama çok düzeldiğine ben inanmıyorum. Bende yine hala oluyor. Eskisi gibi olmasa da yine oluyor arkadaşlar. Üşenmezsem bir iki tane S S koyarım. Bu arada sizde de hala oluyor mu bu sorun? Siz de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu da destek amaçlı sonuna kadar izleyip like, yorum, abone falan bir şey atarsanız çok sevinirim. Şimdi bu arkadaş bizi kırdı. Şimdi şunu kırmamız gerek ama kanka sen bir gelme. Ben geleyim. Okey, bu arkadaş çok güzel kestik. Şunu ben bir çakayım hemen. Buradan bir de baltayı fullleyelim. Bir kere daha kesmemiz gerek. Şöyle bir kere daha kesip bir gap alıp. Aa çok oldu, bir dakika. Kırdım ama kaçmam gerek. Gelme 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 gelme. Burayı kapatayım bir. Oğlum bura açık. Üstümüz açık. Tamam. Orayı kazma kanka, bekle. Şu gap'i bir yiyeyim. Bu arada iyi kaçtık arkadaşlar. Cidden hayvan gibi blok koydum. Şurayı bir kırayım. Gel kanka. Gel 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 gel. Sen bizi kırarsın ha.
Yanınıza kar kalır sanıyorsunuz ama kış soğuğu geçirir ama kurt, kurtlar kurt kışı atlatır ama o soğuk algınlığını atlatır. Kışın yediği karı ayazı kurdun.
Evet, ikinci parta geçtik arkadaşlar. Dediğim gibi bu sorun sizde hala devam ediyor mu? Devam ediyorsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Devam etmiyorsa da yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtin. Dediğim gibi bende eskisi gibi olmuyor ama hala daha oluyor. Bunu yüzde yüz düzeltebilirler mi? Onun hakkında da bir bilgim yok. O yüzden çok da bir şey demek istemiyorum. Bu çocuk ne yapıyor? Hayır, düştük lan. O düşmedi bu arada. Vallahi düşmedi, o bloğu tutundu. Kanka sen bize gelene kadar ben şuradan bir kılıç mılıç bir şeyler alırım. Şunu da şöyle ikiye atayım. Arkadaşlar bu arada bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama yayınlarımız eskisi gibi olacak. En azından eskisi gibi olmasa da yine haftada bir, haftada iki falan yayınlar yapmaya çalışacağım. Bayağı boşladık yayınları. Bildiğiniz üzere çekilişli oluyor yayınlarımız. Yayınlara katılmayı unutmayın, o yüzden çok fazla fall damage aldım ama bu çocuk çıkmış herhalde oyundan, evet. Bu videomuzun şifresi de demir olsun arkadaşlar. Yorumlar kısmına demir yazmayı unutmayın. Bakalım kaç kişi buraya kadar izlemiş. Şöyle kırmızılı arkadaşımız base'de yok. Ona yavaştan bir yol yapsam. Şöyle hatta yol yapmaya üşendim. Mavili de onu öldürdü. Ben serisinden bir kırmızıyı kırayım. Kanka bana o gap'i yedirmeyeceksin de ben seni alır mıyım? Vallahi aldım, yarım kalple hem de. Şöyle şunu bir yiyeyim.
Şuradan bir sharpness bir de koruma falan fistan bir şeyler basalım. Diye direkt kılıç alacağım ben ya. Vallahi direkt kılıç aldım. Evet bence şu an iyiyiz. Biz turkuaz, burası mavi herhalde. Bir maviye doğru gidelim. Mavi kardeş. Bir atlayayım. Mavi nereye gitti lan? Herhalde içeride mavi, bakayım. Evet. Kanka sen beni sanki alamazsın bir tık ya. Vallahi şunu bir kıralım arkadaşlar seriden. Böyle çok güzel. Bir kere daha bu arkadaşımızı keselim. Kesemeyeceğiz galiba. Vallahi kesemedik. Adam bizi kesti. Helal olsun. O bize gelir mi? Bence o bize gelene kadar ben şuradan bir yol çakarım şeye. Elmasa doğru. Kanka üç elmas bulduk da bizim <laughs> bloğumuz yok. Ee, bir ateş topuyla zıplamayı deneyeceğim. Evet başka çarem yoktu arkadaşlar. üç tanesi için de sanki gitmeye değmedi ha. üç taneye ne açacağım oğlum? Hiçbir şey açamıyorum ki. Böyle bir şey yapayım madem. Yeşilli arkadaşlar bir ve bir kalmışız. Yeşil direkt karşı base'imiz. Görmüş olduğunuz üzere. Lan düşüyordum. Evet yeşil arkadaşımız da gelmiş ve elmas set. İ- İsmi de Yusuf, oyunda çok tehlikeli bir nickname'i var. Bakalım nasıl keseceğiz bu arkadaşı. Kesemeyeceğiz gibi sanki ha. Kanka gitme be. Yusuf oyunda. Gel. Yusuf oyunda. Efe Efe oyunda. Efe oyunda. Öl artık. Yok abi çocuk ölmüyor. Çocuk basmış her şeyi, almış diye setini. Ben bu arkadaşı öldürmeye değil de düşürmeye falan oynasam nasıl olur? Hatta direkt gidip kırmaya çalışsam. Bırakmaz ki beni. Tam arkamda. Aha. Ne oldu lan? Nereye gideyim kanka? Senin ateş topun var mıdır? Yoktur diye düşünüyorum. Bunları da bir alayım gider ayak. Geliyorum oğlum bekle. Bakayım. O da bana gitti herhalde. Sıkıntı yok. Agalar aşağı atlamayayım. Şimdi ne olur ne olmaz ben tam düşerken kırar falan fistan. Evet şimdi gitmiş. Sıkıntı yok. Şimdi dört taneye bir tane daha şey açsam. Hızlı vurma. Bu çocuğu bence yenerim diye düşünüyorum bak. Çılgın madenci bir tane daha bastım. Şimdi görünmezlik falan içmezse. İnşallah içmez. Oyun bende abi, seyredin. Kanka bu çocuk ortayı çok topladı ya. Vallahi hayvan gibi topladı. Şöyle bir bakayım neredeymiş. Ah burada. Gel kanka. Gel gel gel. Acaba bir anda üstüne zıplasam mı, agresif yapayım? Ne diyorsunuz? Denenir. Vallahi denenir. Öl kanka. Öldün ki sen. Tutmaz o. Vallahi tutmadı. Evet arkadaşlar bir tık easy'ydi. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok güzel video oldu diye düşünüyorum. İnşallah izlerken eğlenmişsinizdir. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında da video içerisinde verdiğim şifreyi yazarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.